ANDX yolculuğu yaklaşık bir yıldır olan bir yolculuk. Beni de çok heyecanlandıran bir yolculuk. Çünkü aslında girişimcilik hayatımdaki bütün hayallerimi hem yapay zeka tarafında hem de kripto varlıklar tarafındaki bütün hayallerimi aynı potaya koyabildiğim bir yolculuğun başlangıcındayız. Bir yıllık bir başlangıç. Yönetim Kurulu Başkanımız Viru Raparti ile birlikte hem yapay zekanın hem finansal teknolojilerin hem de kripto varlıkların nasıl dönüşeceğini şekillendirmek istiyoruz. Dolayısıyla bu anlamda da aslında Webrazzi'de bir lansman yaptık. Hem ANDX Global'in hem de yapay zeka şirketimizin. Çok mutluyuz bu yolculuğa burada adım attığımız için. Çok kısa süre içerisinde Türkiye'de kripto borsamızın lansmanını yapacağız. İnşallah sizlerle birlikte. Daha sonrasında Amerika ofisimizin açılışı var. Çok kısa vadede Afrika, Güney Afrika açılımımız var. Dubai açılımımız var. Yani önümüzdeki yıl biraz aslında expansion'la geçecek, büyümeyle geçecek. Onun dışında yeni ürün grupları bekliyoruz. Üniversite öğrencileriyle çeşitli hackathonlar, onlarla bir araya geldiğimiz toplulukları oluşturmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla çok yoğun bir yıl olacak bizim için. Webrazzi benim 10-11 yıldır içinde olduğum bir etkinlik. Arda çok eski dostum. Seninle yeni tanıştık ama çok seviyoruz karşılıklı birbirimizi. Burada olmaktan, burada bir şeyler başlatıyor olmaktan çok mutluyum çünkü bana her zaman şans getirdi Webrazzi. Umarım bizi izleyenlerin de <clears throat> bir takım hayalleri varsa Webrazzi onların hayallerine öncülük edebilir.